Merhabalar herkese. Ben masa örtülerime devam ettim. Yine bir kare masa örtüsü. Runner. Şu şekilde ördüm. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Ben size mutfak masamın üzerinde gösteriyorum. Bunun tek örneklisini yaptım. Biraz şöyle yakın çekim alacağım. Sizler de ekran görüntüsü almanız açısından. Şu şekilde. Bir de iki çiçeklisini ördüm. Onu da göreceğiz tekrar. Bu yaz hep bu örtülerle geçirdim. Artık bundan sonra yine havalar soğumaya başladı. Kışlık örgülerimize geçeceğiz inşallah. Bu da ikili yapmış olduğum bir büyük örtü. Ben bunu fiskos masasında, kare küçük masalarda ve büyük kare orta sehpalarda kullanmak amaçlı ördüm. Ama sizlere mutfak masamda sergilemek istedim. Şu şekilde görün. Evet, yakından da ekran görüntüsü vereyim. Bunun kenarlarını değişik yaptım. İpim bitmek üzereydi. İpimi sonuna kadar değerlendirmek amaçlı bu şekilde uyguladım. Umarım sizler de beğenirsiniz, severek yaparsınız, uygularsınız. Herkese kolay gelsin. Bu arada ipim Ören Bayan Maxi. Diğer markalarında bu maxi ipleri var. Çok severek ördüğüm bir ip. Şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, yorumlarınıza destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın, neşeyle kalın.